Onur Miraç. Anneciğim bu ne? Pepe, Niloya. Yağmur yağıyor, siz hala dışarıda oynuyorsunuz. Bak sırılsıklam olmuşsunuz.
Ben kamyonuma yalanıyorum.
Park et anneciğim, çabuk kuruluğa götür onu. Bak ıslanmışsınız. Ay traktörün kasası. Onur Miraç hayır anneciğim oraya değil. Kuruluğa götür, oraya da yağmur yağıyor. Ay çabuk bunları yağmurdan kurtarmamız lazım. Ah Pepe. Hah, park et anneciğim oraya. Tamam oraya bırak. Ah Onur Miraç geri geri kaçıyor. Hemen taş koymalıyız kamyonuna. İttir ileriye. Şuraya taş koyarsak gidemez anneciğim. Bak böyle taş koyarsak bak geri geri gidemiyor. Heh. Ay yoksa arkaya kaçacaktı kamyonumuz. Pepeciğim bu halin ne senin ya? Neden dışarıda yağmurda oynuyorsunuz? Ya biz birazcık ne bileyim yağmuru sevmiştik. Ama bak şu kamyonun, ay bakar mısınız çocuklar? Pepe'ye bakın kamyonuna. Neyse yağmur dinsin de böyle siz de bir yıkanın. Kamyonlarınızı da yıkayalım. Ay Allah. <gasps> Onur Miraç traktör de çok ıslandı. Ah!
Ha.
Şila, Niloya siz ne yapıyorsunuz bu yağmurda? Yağmur yağıyor hala oynuyorsunuz.
Arkadaşlar ama Şila'nın elbisesi var. Nilo'nun elbisesi var.
Evet. Aa Onur Miraç Şila düştü.
Aa!
Ne oldu anneciğim?
Bütün kuşlar uçtu beraber.
Evet. Ah seni Niloya.
Ah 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 ah.
Hadi bakalım ya ama ben biraz yağmurda ıslanmak istiyordum. Olur mu hiç öyle şey? Şu traktörüne de bak. Ay sırılsıklam olmuş.
Arkadaşlar bak çamura girmiş bu yağmura, şimdi sonra yağmura girmiş, ne olmuş kafası öyle.
Hay Allah. Ah Şila seni. Ah şu haline bak.
Bak yüzüne, bak kafasına.
Ah seni yaramaz seni. Koy anneciğim bunu da. Ay nerede? Ah kasasını da orada mı çıkarttınız? Şimdi bu yağmurda bir de kasasını almaya gideceğiz. Seni yaramaz Niloya ve Şila. Gelin bakalım. Ay anneciğim bunu önce kasasını takmamız lazım traktörün. Hadi traktörünü götürelim.
Anne, anne,
Efendim anneciğim.
bir de
Bin anneciğim, kasayı nasıl götüreceğiz başka türlü? Traktöre kasayı takmamız lazım. Aa! Hoppa. Gel bakalım.
kasayı ittiriyor.
Evet şu kasayı takalım bakalım. Hay Allah'ım. Ah şu kasanın haline bakın. Ay yağmurda nasıl ıslanmış. Şunu şuraya takalım bakın. Şuradan şöyle takalım. Ay takamıyoruz da. Heh, taktık. Gel bakalım şu kasanın içine otur Niloya sen. Heh, şurada usluca otur bakalım. Sen de Şila, sizi de gidince yıkayacağız. Şu halinize bakın. Sizi yaramazlar sizi. Hadi anneciğim sen de kullan bakalım traktörünü. Traktörünü de kurula.
Beni ittiren.
Bu taşlarda zor kullanıyorsun değil mi? Çevir direksiyonu bu tarafa. Hı.
Di, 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 di.
Hop, buraya geldik. Ay, Onur Miraç'ın kamyonu çamura saplanıyor galiba. Gidemiyor. Yürü anneciğim. Ah, Onur Miraç. Bir taşa takıldık. Ne yapacağız şimdi? Çevir anneciğim. Ama sen inme, inme, inme. Bin. Pedallarını çevir bakalım traktörünün. Ay arkadaşlar, saplandık, çamurda kaldık. Gidemiyoruz. Onur Miraç'ı birazcık ittirelim. Allah, ne yapacağız şimdi? Ah, kurtulduk Onur Miraç. Hop.
Şimdi ben nereye park edeceğim bunu biliyor musun?
Düzgünce park et bakalım.
Otobüsün altına.
Bak buradaki gerçek arabada da var, gördünüz mü? Oyuncak arabalarımızda da var. Gerçek arabada da böyle taşlar koyduk geri gitmesin diye. Kamyonumuza da koyduk. Anneciğim artık bak yağmur yağmıyor. Gördün mü? Yağmur buraya gelmiyor. Park edebilirsin artık.
<laughs>
Tamam, inebilirsin artık. Hadi in bakalım. Aa, Onur Miraç kaza yapacaksın. Buraya park edebilirsin. Gel Onur Miraç, motorun kaldı. Motorunu da alalım. Şila, Niloya siz burada bekleyin. Biz Onur Miraç'ın motorunu da alacağız. Çok yağmur yağıyor hala dışarıda. Gel anneciğim. Ay, motor da kaldı. Motoru da alalım. Hop. Ay. Oldu işte Onur Miraç. Motorunu da buraya park ettik. Ay, bunun arkasına da bir şey koymalıyız. Bakın gidiyor. Hemen şöyle şuradaki şunu aldık. Bakın bunu da arkasına dayadım. Bu da gitmiyor. Anneciğim traktörünü de buraya koyalım mı? Burada mı dursun?
Traktörün buradan ben dururken böyle aşağı kayabilir. Ona da taş koyalım mı?
Tamam, ona da taş koyalım ama aşağı doğru kayabilirse onun da o zaman ön tekerleğine koymamız lazım. Bak onun da ön tekerleğine taş koyduk, artık kaymaz. Hadi.
Ama ben bu tekerleğini buraya dayamıştım bu lastiğe.
Aa evet, zaten sen o yüzden mi oraya geldin? Zaten gidemezmiş anneciğim, evet. Horozlar da çok dışarıda kaldı. Hadi anneciğim al sen Niloya ile Şile.
Şimdi yağmur yağıyor orada. Soytalı.
Hey, soytarı da ıslanıyor, evet onu da içeriye sokarız.
Soytalı.
Anneciğim sen al bakalım Niloya ile Şila'yı.
Eve mi sokacağız onu?
Hayır, onu da gölge bir yere, kendi kulübesine. Gel bakalım Pepe. Al bakalım Niloya ile Şila'yı da sen.
Evet.
Ay çocuklar, hadi bakalım banyoya siz de. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere.
Ben de şimdi hırsızı yakalamak istiyordum. Bye bye.
Bye bye. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.